200-400 bin bandında uzak durulacak arabalar 200 ile 400 bin lira. Bu fiyat aralığı, Türkiye'de ikinci el araç pazarında en çok talep gören segmentlerden biri. Ama peki bu gerçekten güvenli mi? Düşünsenize, her yıl binlerce araç alınıyor ve satılıyor. Ama sizce kaç tanesi alıcıyı masrafa sokmadan uzun süre sorunsuz kalabiliyor? Bu bölümde 200-400 bin TL bandında alıcıyı en çok zorlayan, kronik sorunlarıyla bilinen ve maliyet tuzağına dönüşen modelleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk risk grubumuz, motor kroniği yüksek olan kompakt sınıf araçlar. Bu fiyat aralığında ve bazı modelleri çokça tercih ediliyor. Ama özellikle bazı dizel ve turbo benzinli motorlar, kullanıcı deneyimine göre kısa sürede yağ eksiltme, turbo arızası veya zincir sorunları çıkarabiliyor. Şimdi kendinize sorun, bir araç sadece fiyatı uygun diye güvenli midir? Çoğu zaman yanıt, hayır. Çünkü görünmeyen masraflar kısa sürede alıcıyı zorlar. İkinci grup, şanzıman kaynaklı masraflar. Bu segmentte birçok araç manuel olsa da, özellikle otomatik ve yarı otomatik şanzımanlarda dikkatli olmak gerekiyor. Kısa mesafeli kullanım, hatalı vites geçişleri veya geçmiş bakım eksikliği, şanzımanda titreşim, vuruntu ve kavrama sorunları olarak geri dönüyor. Bu maliyetler bazen 10.000 ila 20.000 lira seviyelerine ulaşabiliyor. Üçüncü risk, yürüyen aksam ve süspansiyon kusurlarıdır. Özellikle şehir içi yoğun trafikte kullanılan araçlarda burçlar, amortisörler ve rotiller hızlı yıpranıyor. Test sürüşünde hafif bir vuruntu ya da direksiyon titremesi gözle görülebilir. Ama çoğu kullanıcı bunu önemsiz zannediyor. Ama birkaç ay sonra ciddi bir masrafa dönüşebiliyor. Sizce böyle bir masrafı beklemiyor olmak, alıcıyı ne kadar zor durumda bırakır? Dördüncü grup, gizli bakım ve geçmiş kullanım kaynaklı masraflar. Kısa mesafe ağırlıklı kullanım, sert sürüşler veya düzenli yağ değişimi yapılmayan araçlar, görünürde temiz olsa bile motor ve şanzımanda gizli yıpranma bırakır. Bu, 200-400 bin TL bandında alıcıların sıkça karşılaştığı ve fark edemediği bir tuzaktır. Ve son olarak, popüler modellerin talep kaynaklı fiyat yanılgısı. Bazı araçlar çok talep gördüğü için fiyatı yüksek görünse bile gerçek masraf potansiyeli düşük sanılıyor. Ama kronik sorunlar ve parçaların yüksek maliyeti birleşince, uygun fiyatlı gibi görünen araç, kısa sürede yüksek masraf çıkaran bir yük haline geliyor. Mesajımız net, 200-400 bin TL bandında araç alırken, fiyat tek başına güvenlik göstergesi değildir. Kronik motor sorunları, şanzıman tipi, yürüyen aksam durumu ve geçmiş kullanım esas belirleyici faktörlerdir. Bu nedenle, araç alırken sadece görünüşe değil, geçmişine, ekspertiz raporuna ve kritik parçalarına dikkat etmek gerekiyor. Ve bitirirken kritik bir soru, sizce bu fiyat aralığında hangi modeller en güvenli tercih olabilir? Yarınki bölümde 400-700 bin bandındaki araçları ele alacağız. Bu daha büyük araçlar ve görünümlü modelleri içeriyor. Masraf riskleri çok daha yüksek. Kaçırmayın.